Selamlar herkese. Şimdi önemli bir konuya değinmek istiyorum. Çok duymaya başladım. Şahsen tanıştığım insanlar da var. Türkiye'den buraya gelip işte şirket kurup oturum almak isteyen insanlara buradaki yaşayan Türklerin fahiş fiyatlar aldığını duyuyorum. Yani sekiz bin euro ödeyen insanla bile tanıştım oturum almak için. <coughs> Bu işleyişi size hızlıca anlatayım. Ee, buraya geldikten sonra bu şirket kurulumuyla ve oturum başvurusuyla alakalı ilk başlangıcınız burada bir adres. Yani kiralık bir ev bulmanız gerekiyor. Makedonya'nın hangi bölgesini istiyorsanız. Pasaportunuzla noterden kira kontratı yapabilirsiniz. Evinizi tuttuktan sonra, adresiniz belli olduktan sonra bir muhasebeciye gidip pasaportunuzla, şirket ismiyle ve bir mail adresiyle, şirket üzerine kullanılacak sisteme yazılması gereken bir mail adresiyle <coughs> burada şirketinizi kurabilirsiniz. Muhasebeciye gittikten sonra şirketin sisteme düşmesi maksimum bir hafta falan sürer. Daha sonrasında şirket evraklarını toparlayıp bir, bir iki farklı kurumdan bu evrakları toparlıyorsunuz. Şirket evraklarını toparlayıp oturum başvurusu için işte yaşamak istediğiniz bölgede neredeyse tüm evrakları tamamlayıp tercümelerini de tabii ki bu arada Türkiye'den getirdiğiniz evrakları oturum için bazı evraklar isteniyor. Onların da tercümelerini hazırlayıp burada oturum başvurusu yapabilirsiniz. Süresini söyleyeyim size. Ee, şirketin sisteme düşmesi maksimum bir hafta sürer. Sonrasında sizin evrakları toparlayıp işte Türkiye'deki evrakların tercümesiyle beraber bir haftada ona yazın. İki hafta olsun. <coughs> Oturum için teslim ettikten sonra da e, bunun işte merkezden onaylanıp size tekrar geri dönüşü de maksimum iki hafta falan sürer. Yani toplamda bir ayda siz şirketinizi kurarsınız. Şirket kurduktan sonra oturum başvurusunu yaparsınız. Ve sistemden, genel merkezden onaylanması maksimum bir ay sürer. Sonrasında da onaylandıktan sonra da işte kişi başı bir elli euro falan civarı bir kart ve fotoğraf parası ödüyorsunuz başvuru yaptığınız yere. elli elli beş euro civarı bir para ödüyorsunuz. Sonra da kartınız basılıyor geliyor. Yani maksimum bir buçuk ay, hadi iki ay diyelim. İki ay içerisinde siz start verdikten sonra sizin oturum kartınız cebinizde olur. Bunların masraflarını da size kabaca söyleyeyim. Muhasebeciden bu işlemi kendiniz yaparsanız, ev tutma hariçten bahsediyorum. Ev çünkü hani kaç paraya tuttuğunuzu bilemeyiz.
Muhasebeciye vereceğiniz para iki yüz elli euro bandında. iki yüz elli üç yüz euro bandında bir tutar. Şirket kurulması için. Net veremiyorum çünkü herkesin şeyi farklıdır. <coughs> Aldığı tutar. iki yüz elli üç yüz euro bandında bir muhasebeciye para veriyorsunuz. Daha sonra da evrakların tercümesi, işte evrakların toparlanması. Çünkü bazı evrakları alırken para ödediğiniz şeyler var. Para ödemekten bastığında bin dinar, bin altı yüz dinar falan ödüyorsunuz. Böyle çok bir paralar değil yani, Türk parasıyla yedi yüz sekiz yüz lira para. Onları toparlayıp tercümesini yapıp oturum başvurusu için başvurmanız da maksimum tutsun yüz yüz elli euro. Sonrasında da elli euro, altmış euro civarı kişi başı da oturum için, kartı için para ödüyorsunuz. Yani toplama baktığınızda beş yüz euroyu bulur ya da beş yüzün biraz üstüne çıkar. Ya da altı yüz euro diyelim. Yani yedi sekiz bin euro ödeyen insanlar, üç dört bin euro ödeyen insanlar duyduğum için bu videoyu çekiyorum. Gidip herkese güvenmeyin. Avukatlarla işler yapabilirsiniz bu arada. Buradaki avukatlar bu işlemleri yapıyorlar. <coughs> Aldığı paraları bir şey diyemem. Herkesin şeyine göre değişir fiyatlar ama gidip yani öyle üç dört bin euro, beş bin euro işte bir oturum başvurusu için, şirket kurulumu için para vermenize gerek yok. Bilginiz olsun. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere.